Anadolu'nun altta bulunan parçası batıya doğru her sene kaydı ve bu kayma sırasında üstteki parçaya sürtündü. İşte bu iki parça bazı noktalarda bulunan çıkıntılar yüzünden birbirlerine takıldılar. Bu takılmalar batıya doğru olan hareketi engelledi ve yıllar boyunca Anadolu'nun alt bölümü hareket edemedi. Hareket edemedi ancak bu ittirilmediği anlamına gelmiyordu. Arabistan levhası Anadolu'yu batıya doğru ittirmeye devam etti. Ancak Kuzey Anadolu fay hattının bazı noktalarında meydana gelen çıkıntılar birbirine takıldı ve bu hareket engellenmiş oldu. Anadolu plakası ittirilmesine rağmen hareket edemediği için bu enerji fay hattında oluşan çıkıntılarda birikmeye başladı. Yıllar boyunca fayda biriken muazzam miktardaki enerji bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Erzincan'daki çıkıntının bir anda kırılmasına ve yedi nokta dokuz büyüklüğündeki depremin oluşmasına neden oldu. Deprem sırasında yaşadığımız sarsıntı aslında yer kabuğunda birbirine takılan çıkıntıların bir anda kırılması